Çözüm kendimizde. seksen bir il, bir bütün ülke Türkiye. Ne diyoruz? Günlerden ne diye sormayın bana. Günleri unuttum onun yüzünden. Zamanı sormayın kaç diye bana. Onu da unuttum onun yüzünden. Diyeceğim ama diyemiyorum. Tatlı söz beklerim, duyamıyorum. Ben hayattan bir şey beklemiyorum. Hayatımı yedim onun yüzünden. Aylardan hangisi bilemiyorum. Ayları unuttum onun yüzünden. Yaşımı sormayın kaç diye bana. Saçlarım ağardı. İhtiyarlık çöktü onun yüzünden. Kimin yüzünden? Merhaba demeyenler yüzünden. Kimin yüzünden? Kendisini karşısındakinden farklı görenler yüzünden. Evet. Bu dünyada bir şeyim yok. Bir canım var, o da senin. Gün gelecek, alacaksın. Neyin varsa hepsi senin. Senden sonra anam babam. Başka bilmem kimin var ki? Alemlerin sahibisin. Neyin varsa hepsi senin. Kimin? Tabii ki Allah'ın. Çözüm kimde? Tek çözüm kendinizde. Delikanlı mı? Delikanlı. Asaletli mi? Hem de çok namlı. Aldatmaz, kandırmaz insanı, karşındaki bir hanlıoğlu. Ne hanı sarayı ne köşkü, ne evi ne barkı, tek bir sözü. Tüm sevgisi kalbinde saklı, karşındaki bir hanlıoğlu. Bu iyi, bu kötü ayırmaz. Biri bini, bini bir kayırmaz. Aslı gibi adı bellidir. Yaptıklarıyla her yerdedir Hanlıoğlu. Hanlıoğlu kim? Şimdi söylüyorum. Delikanlı mı? Delikanlı. Asaletli mi? Hem de çok namlı. Aldatmaz, kandırmaz insanı. Karşındaki bir kim? Recep Tayyip Erdoğan. Ne hanı sarayı ne köşkü, ne evi ne barkı, tek bir sözü. Tüm sevgisi kalbinde saklı. Kim? Recep Tayyip Erdoğan. Bu iyi, bu kötü ayırmaz. Biri bini, bini bir kayırmaz. Aslı gibi adı bellidir. Yaptıklarıyla ülkemizin, dünyanın her yerindedir Recep Tayyip Erdoğan. Ne diyoruz? Çözüm kendimizde. seksen bir il, bir ülke, bütün Türkiye. Sağ olun.